Dediğin doğru. Yani ne yazık ki değerli kardeşler, sanal ortamda da, real ortamlarda da bu şekilde Bektaşi mantığıyla hareket eden insanlar çoktur. Ayetin içerisinden cımbızlama, bahsini etmiş olduğunuz o ifadeyi, o ibareyi ele alıyorlar. Ondan sonra bir insanın Allah'a hakkıyla iman edebilmesi için tağutu önce reddetmesi gerekir şeklinde dayatmalarda bulunuyorlar. Şimdi Bektaşi mantığı dedik kardeşler. Niye Bektaşi mantığı dedik? Belki olay biraz abartılı hikaye olarak anlatılıyor ama bu mantıkla hareket eden insanlar için güzel bir misal. Şimdi Bektaşi namaz kılmazmış. Demişler yani niye namaz kılmıyorsun sen? Demiş ki Allah Azze ve Celle la takrabu salah, yani namaza yaklaşmayın diyor. Delil getiriyor kendisi. Demişler ki ayetin baş tarafını son tarafını okusana. Demiş ki ben hafız değilim. Yani halbuki ayeti celilenin baş tarafıyla son tarafıyla alakalandırarak okuduğunuz zaman Rabbimiz orada sarhoşken namaza yaklaşmayın. Yani neshedilmiş bir ayeti celile. Şimdi bu mantıkla hareket eden insanlar için aslında güzel bir misal. Bahsini etmiş olduğun ayeti celilenin içerisinden cımbızlama yaparak bu şekilde dayatma yapanların da aynı mantıkla hareket ettiklerini söyleyebiliriz. Yani bu gibi noktalarda Allah rızası için meseleleri güzel dinlemeye çalışalım, anlamaya çalışalım. İnanın bu arkadaşlarımız bu gibi şeyleri anlatırken gerçekten detaylı bir ilme, bir bilgiye sahip olduklarından dolayı değil. Hatta hatırlarsanız yine sanal ortamda çoluğa çocuğa öğretmişler, işte ayetin içerisinden cımbızlama çekmişler. O zavallı çocuğa öğretmişler, işte geleni gideni tekfir ediyor. Her kim tağutu inkar eder, Allah'a iman ederse. Orayı almış, efendime söyleyeyim küçücük çocuk, ki zavallı, işte saat gibi kurulmuş, geleni geçeni tekfir ediyor. Şimdi kardeşlerim, Müslüman veya Müslümanın diğer bir insan İslami konularda hele hele böyle tehlikeli insanları tekfire yeltenecek mevzularda, konularda bu kadar cesur olmamalıdır. Yani bunun hesabının çetin olacağını asla unutmayalım kardeşlerim. Yani bu gibi mevzularda öyle ayetin içerisinden belli bir ifadeyi, ibareyi ele alır, önüne geleni tekfir edersinse bunun hesabı çok çetin olur arkadaş. Cidden çok çetin olur.
Öncelikle kardeşlerim şunu hatırımızdan çıkarmamamız gerekir ki bir meselenin künhüne hakkıyla vakıf olabilmek için o konu ile alakalı ister ayet olsun, ister hadis olsun. O mevzu ile alakalı meselenin künhüne vakıf olmak istiyorsanız önce ayeti tam okuyacaksınız. Yeri gelir siyakı sibakıyla ele alacaksınız. Yani önü ve arkasını ele alacaksınız. Hatta ve hatta kardeşlerim birçok kez meseleyi daha güzel anlama açısından nuzul sebebine bile bakmamız yerinde olacaktır. Basiretli bir Müslümanın öncelikle bunu yapması şarttır kardeşler. Yani diniyle alakalı konularda böyle lakayt davranmamalıdır. Önce meseleye kendisi hakkıyla vakıf olması gerekir. Ama ne yazık ki bizler daha meselelere hakkıyla vakıf olmadan fetva veren insanlar haline gelmişiz. Hem de bu fetvalarımız iki dudağımızın arasında insanları ebedi cehenneme mahkum eder ifadeler, hükümler. Allah korusun. Yani her zaman deriz ya, ilim ehlinin en fazla korktuğu konular. İşte cahil cesur olur ifadesi burada da kendisini gösteriyor. Bir insan bu şekilde hareket ederse inan cahilliğinin bir ispatıdır. Bu konularda bilgisizliğin bir ispatıdır kardeşler. Şimdi özellikle bu mevzuyu ele aldığımızda önce tağutu red diye bir dayatmada bulunursanız insanlar şunu sorar sana. Tağut İslami bir kavram değil mi kardeşler? Tağut İslami bir kavramdır. İslam'ı sağlıklı bir şekilde öğrenemeyen kimse tağutun ne demek olduğunu, bunu nereden bilebilsin? Yani bu İslami bir kavramsa önce İslam'ı öğrenecek bir insan. İslam'ı hakkıyla öğrenmesi gerekir ki İslami kavramları yerli yerine oturttursun. Yerli yerince anlasın. Kaldı ki tağut kavramı üzerinde de çok cılız, çok kısır anlamlar vererek sadece ve sadece bunu idarelerle alakalandırıyor. İnanın şu an Türkiye'deki bu gençlik, bu arkadaşlarımız nazarında bu ayetin anlamı her kim tağutu reddeder Allah'a iman ederse, bunun onlar nazarında anlamı ne biliyor musunuz? Her kim devlete karşı gelir ondan sonra Allah'a iman ederse o zaman paçayı kurtarır. Bunlar da bulduğu mana bu.
Bunlar da bulduğu mana bu. Ayeti okusun, ardından bir iki soru sor, hemen bunu gündeme getirirler. Şimdi burada elbette ki içerisinde bulunduğumuz sistemi temizleyip bir kenara koymuyoruz. İslami bir sistem, şer'i bir sistem, öyle mi? Allah'ın indirdikleriyle hükmeden bir sistem. Böyle bir şey söylemiyoruz elbette ki. Ama insanlara, özellikle İslam'la tanışan, İslam'ı daha öğrenemeyen kişileri, kimseleri direkt bu ayeti ağızlarına vererek onları sistemle, devletle karşı karşıya getirirsen, böyle usulsüzce hareketler de efendime söyleyeyim, gençliğin kafasını yıkarsınsa bu işin sonu vehamet getirir. Bu işin sonu çok çirkin olur kardeşlerim. Çevremizde görüldüğü gibi. Çevremizde görüldüğü gibi. Tağut eşittir sistem. Sen Allah'a iman etmek için efendime söyleyeyim devlete karşı gelme. Şimdi bundan kaynaklanan şeyler de artık arızalarda peş peşe geliyor. Seni boşuna mı tekfir ediyorlar? Sen maslahat gereği sana yakın olanı veya sana zararı daha az olanı tercih etmek için oy kullanma konusunda seni boşuna tekfir etmiyorlar. Yani çarpık şeyler hep birbiriyle bağlantılı olduğundan dolayı. Hulasa kardeşlerim, bu ayetin anlamı onların dediği gibi değil. Her kim devlete karşı gelir, efendime söyleyeyim sisteme karşı gelir, ondan sonra Allah'a iman ederse kurtulur. Kardeşlerim, öncelikle bu ayeti celleyi ele alalım. Hani az önce dedik ya, yani bir meselenin hakkıyla künhüne vakıf olmak istiyorsanız ayeti önce bir okumanız gerekir. Siyakı, sibakı, nuzul sebebi yeri gelir. Tamam mı? Şimdi burada siyakına, sibakına da gerek yoktur. Nuzul sebebine gerek yok. Ayeti tamamen okuduğumuz zaman Allah Azze ve Celle bildiğiniz gibi Bakara suresinde 256. ayeti celle. La ikraha fi'd-din. Yani dinde zorlama yoktur diyor. Kad tebeyyene rüştü minel gayy. Yani hak batıldan ayırt edilmiştir. Doğru ile eğri birbirinden ayırt edilmiştir. Femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billah ve yu'min billah. Her kim tağutu inkar eder, Allah'a iman ederse. Ayetin tamamı kardeşlerim, dinde zorlama yoktur. Çünkü hak batıldan ayırt edilmiştir. Kim tağutu inkar eder, Allah'a iman ederse o kimse kopmak bilmeyen bir kulpa sarılmıştır. Allah her şeyi işitendir, bilendir. Rabbimiz bundan bahsediyor.
Şimdi ayet-i celilenin baş tarafında kardeşlerim gördüğünüz gibi dinde zorlama yoktur. Çünkü hak batıldan iyice ayırt edilmiştir. Yani din insanlara önce anlatılmış kardeşlerim. Bu din insanlara önce anlatılmış. Yani bu harici zihniyetinde olan, tekfirci zihniyetinde olan veya cahil insanlar arkadaşlarımız bu tip işlerine gelen ayetleri zannediyorlar ki Peygamber aleyhissalatü vesselam geldi, hemen insanları topladı. Ey müşrikler gelin, ey kafirler hele bir toplanın bakayım. Böyle zannediyorlar. Ya bu akıl mantıkla çakıştığı gibi şer'i naslarla da çakışan bir şeydir kardeşim. Böyle bir şey olur mu ya? Allah Azze ve Celle Resulleri tekfir için mi gönderdi, tebliğ için mi gönderdi? Bunun herkes nazarında cevabı tebliğ için gönderdi. Hulasa burada önce din anlatılmış, insanlara hak anlatılmış, batılın ne olduğu öğretilmiş. Ardından da tercih et demiş. Bu hak, bu batıl. İster hakkı ister batılı tercih et. Ve seni İslam'a girmen için de zorlama yok. İslam bunu anlatıyor. Sen kalkar, tağut dediğinde adamın tavuk anladığı bir meseleyi özellikle, öncelikle insanlara dayatırsan bu ciddi anlamda bir sıkıntı çıkaracaktır kardeşim. Peki diğer bir şekliyle tağutun tarifi neydi? Bununla alakalı bir sürü dersler de yapmışızdır. Tağut neydi kardeşlerim? Kelime anlamı olarak tağa, yani haddini aşan, öyle mi? Haddi aşan, tuğyan eden, isyan eden. Bunun ıstılahi anlamı ise neydi? Allah'a ve Resulüne itaatten, ibadetten alıkoyan merci, kişi, kimse ne olursa olsun. Tağutun anlamı bu değil miydi kardeşim? Tağutun anlamı buydu. Peki bir insan öncelikle, özellikle Allah'a nasıl itaat edilir, Allah'a nasıl ibadet edilir, bunu bilmezse, diğer bir ifade şekliyle bir insan nelerin Allah'ın emrettiği şeyler, nelerin de Allah'ın nehyettiği şeyler olduğunu bilmezse, Kimlerin tağutluk yaptığını nasıl tespit edebilir? Şimdi tağut Allah'a ve Resulüne itaatten alıkoyan merciydi ya. Bu kim olursa olsun, bu sistem de olur, kişi de olur, nefsin de olur, anan da olur, baban da olur, iş yerinde olur. Az önce dediğimiz gibi öyle tağut eşittir sistem. Böyle kısır bir anlam yükleyerek kendini sakın kandırma. Onun için ara sıra şunu da söylüyoruz ya, nice tağutu reddettiğini söyleyenler var ki kendisi tağutluk yapıyor. Yani tağut kavramı <laughs> güzel bir şekilde anlaşılamadığından dolayı adamın kendisi tağutluk yapıyor, haberi yok. Şimdi sağlıklı bir ilminiz olmazsa, insanlara abur cubur fetvalarınızla Allah'a ve Resulüne itaatten alıkoyarsanız sizin konumunuz nedir? Tağutun tarifinde ne demiştik? Allah'a ve Resulüne itaatten alıkoyan. Sen ne yapıyorsun? Bunun için yani tağut kavramı güzel anlaşılması lazım. Yani tağutu tespit edebilmek için insanın neler Allah'a itaat, öyle mi? Neler Allah'a ibadet sınıfından, neler onun peygamberine itaat, öyle mi? Neler onun peygamberinin getirdiklerine ters, öyle mi? Bunları bilmez ise bir insan kardeşim, kimin tağutluk yaptığını nereden anlayacaktır? Ha? Nereden anlayacaktır kardeşim? Sen niye cahilce oradan buradan duyduğun ezbere laflarla hareket ederek kendini de töhmet altında bırakıyorsun? Kendini de tehlikeli efendim baderele itiyorsun. Sen bunu neden yapıyorsun kardeşim? Hulasa kardeşlerim, önce insan Allah'a iman edecek. Allah'a iman da nasıl gerçekleştirilir? Peygamberin öğretileriyle. Yani neler Allah'a itaat, neler Allah'a ibadet, öyle mi? Neler Allah'ın senden istediği şeyler, neler Allah'ın senden yapmamanı istediği şeyler, bunları bileceksin. Allah'a ve Resulüne itaati bilmeyen bir insan, az önce dediğimiz gibi kimin Allah'a ve Resulüne itaatten alıkoyan merci olduğunu tespit edemez. Sen niye işin sonundan başlıyorsun kardeşim? Sonra yine ne dedik? Sair karinelerle de insan bir ele aldığı bir mevzuyu izaha kavuşturmak için çırpınması gerekir. Yani sen sadece o ayeti niye öyle sadece ayetin baş tarafında önce tağutu inkar sonra Allah'a iman. Eğer sen meseleleri böyle ele alırsan mesela yine sana Nahl suresinde bir ayeti celil. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ.
Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin ve tağuttan kaçının. Bak burada da önce Allah'a kulluktan bahsediyor. Sen öyle ayetin içerisinden cımbızlama bir şey almışsın. Öncelik tağutu red, oradan bahsettiği için ha tamam, Allah'a iman edebilmen için senin öncelikle tağutu reddetmen lazım. Ya arkadaşım, adam tağut nedir bilmiyor ki. Tağutun ne olduğunu bilmiyor. Az önce dedik İslami bir kavram. Sen bunu öğrendin ki anlamı Allah'a ve Resulüne itaatten alıkoyan merciymiş. Peki neler Allah'a itaat, neler Allah'a ibadet? Sen bunları öğrenmeden tağutu tespit edemezsin, ispat edemezsin. İşte bak burada biz her ümmete bir peygamber gönderdik. Ne yapıyormuş önce peygamber? Allah'a kulluk edin. Allah'a ibadet edin. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ. Önce Allah'a ibadet. Allah'a itaat, Allah'a ibadet, Allah'a iman. Yani onun rububiyetiyle alakalı, isim ve sıfatlarıyla alakalı, uluhiyetiyle alakalı meseleleri öğrenmen, öyle mi? Hakkıyla anlaman, bunları gerçekleştirmen ki bu Allah'a imandır kardeşler. Bunu öğrendikten sonra baktın kim bunlara ters, ha bak tağutluk yapıyor, uzak dur. Kim bunları yaşamana mani olmaya çalışıyor, tağutluk yapıyor, uzak dur. Ta tepelere falan gitme. Önce nefsinden başla. Belki yeni duyabilirsin. Hocam nereden çıkardın sen insanın nefsi de tağut? Evet. Ey Habibim, nefsini kendisine ilah edineni gördün mü? Nefsin sana tağutluk yaptırır. Allah'a ve Resulüne itaatten seni alıkoyar. Ve en büyük tağut şeytandır. Ömer radıyallahu anh'un dediği gibi şeytan nefsine fısıldar. Şeytan avaneleri tağutluk yapar. Sen onları dinlersin. Ve birçok meselede zaten dinliyoruz. Yani biz bunları dedik ya, meseleye hakkıyla vakıf olamadığımızdan dolayı sadece belli bir yerle alakalandırıp onun üzerinde ısrarla duruyoruz. Ya burnunun dibindeki tağuttan haberi yok. Şeytandır en büyük tağut kardeşim. Sen işe buradan başla. Anan tağut olur, baban tağut olur. Anlamını unutma. Yani sana Allah'a ve itaat etmeyesin diye öyle mi? Önüne bir takım şeyler çıkarır. Allah'a ve Resulüne itaatten alıkoyman için çaba gösterir. Kim olursa olsun bu tağuttur. İş yerin olur, patronun olur. Anan olur, baban olur, sen olursun.
Ben sözü daha fazla uzatmayacağım kardeşlerim. Yani her meselede bu anlamda meseleye hakkıyla vakıf olabilmek için, yani ayetleri siyakıyla, sibakıyla okuyacağımız gibi nuzul sebebine yeri gelir bakılır. Özellikle Kur'an sünneti, selefin fehmi dediğimiz şekliyle ele almak zorundayız. Böyle cahil insanların yaptığı gibi kardeşlerim, ayetin ortasından cımbızlama yaparak hangi konu olursa olsun, yani öyle inanmak, o şekilde karar almak, insanlara da bunu dayatmak, bu hoş bir şey değildir. Hele hele böyle tehlikeli şeyler. Önce Allah'a imanı gerçekleştireceksin. Bütün peygamberlerin daveti budur. Allah Resulü bir yerlere davetçi gönderdiğinde oraya gidin, önce onlara deyin ki tağutu inkar edin, ondan sonra Allah'a iman edin. Böyle bir şey hiç gösterebilir misiniz? Asla. Hatırlayacağınız gibi Buhari ve Müslim hadisidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'ı Yemen'e gönderdiğinde onlara sen ehli kitap bir kavme gidiyorsun. Yani sen normal kimselere değil, sıradan insanlara da değil. Yani bunlar ehli kitap. Yani bunlar semavi bir dini olan, bunlar Allah için bir şeyler yapmaya çalışan insanlar. Onlara önce neyi anlat diyor? Tevhidi, öyle mi? Ardından namazı, zekatı. Git onlara önce tağutu inkar edin, ondan sonra Allah'a iman edersiniz. Böyle bir şey yok kardeşim. Zaten az önce dediğimiz gibi ayetin ortasından cımbızlama çekilen bir ifadedir. Bir ibaredir. Orada hak ve batıl insanlara anlatılarak birbirinden ayırt edilmiş. Yani insanlar hakkın ve batılın ne olduğunu öğrenmişler. Ortada hak ile batıl. Bunu adam biliyor. Zorlama yok diyor ayetin baş tarafında denildiği gibi. Seni zorlamıyoruz. Aha hak, aha batıl. Allah'a imanı tercih eder. Bunun ardından tağutu, kurumları, kuruluşları, şahısları elinin tersiyle kenara itersen işte kurtulursun. Bu ayetin anlamı bu kardeşler. Yani bu şekilde anlamak zorundayız. Öteden beri selefin anlayışı bu kardeşim. Bunun haricinde böyle kısır bir anlayışla hareket ederek tekfircilerin yolundan giderseniz başınızı belaya sokarsınız kardeşim. Maddi anlamda da manevi anlamda da başınızı belaya sokarsınız.
Yani tağutu red, bulunduğunuz idareye karşı çıkın, onlarla arayı bozun, öyle mi? Ortalığı karıştırın anlamında değil kardeşlerim. Yani insan azıcık uyanık olur, insan azıcık basiretli olur. Yani bir şeyin batıl olduğunu bilmek ayrı bir şey. Onunla mücadele metodu, menheci farklı bir şeydir. Peygamberi bir metotla hareket edeceksin. İnsanları hakka davet et. Burnunun dibindeki tağutla uğraş. Onu reddet. Onu hayatından çıkar. İnsanlara hakkı anlat. Hakkı öğrensinler ki batılın ne olduğunu anlasınlar. Çünkü batıl ile hak öğrenilmez kardeşlerim. Hak ile batılın ne olduğu anlaşılır. Hakkı öğrenirsen Rabbimizin ayette dediği gibi haktan sonra ne vardır? Dalaletten başka bir şey yoktur. Önce haktan bahsediyor Allah Azze ve Celle. Hakkı bilen gayrisinin dalalet olduğunu bilir. Rabbimiz bizlere anlayış ihsan eylesin kardeşlerim. Onun için bugün senin o bahsini etmiş olduğun mevzu gerçekten de real ortamda da sanal ortamda da sık sık kullanılan ama inanın anlamı üzerinde, manası üzerinde, konu bütünlüğü üzerinde ele alınmıyor. Dolayısıyla geleni geçeni tekfir etmek için cımbızlama yapmış bunu kullanıyorlar. Allah onlara da bizlere de anlayış ihsan eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Selamun Aleyküm.